Merhaba, ben İsa Caner Çal. Ee, bugün sizlere paralel programlama dersi için geliştirmiş olduğum bir projeden bahsedeceğim. Ee, bu projede threadler sayesinde e, bir çokgenin e, x ve y noktalarına göre e, dış bükey olup yani konveks olup olmadığını anlayan bir uygulama geliştirdik projede olarak. Şimdi sizlere bunu anlatacağım. İlk başlangıçta e, burada scanner sınıfı ile e, veri almak için scanner sınıfını kullanıyoruz. Ardından burada noktalarımızı kaydedeceğimiz e, bir dizin bulunuyor. Ardından bu dizinden sonra e, burada thread kısmımız bulunuyor. E, thread kısmından sonra threadimizin nerede başlayacağını bildiği bir kısım bulunuyor. Sonucunu nereye yazacağı bir kısım bulunuyor. E, asıl olarak iş yapılan kısım burası. E, bu kısım. Bu kısımda üç tane noktamızı alıyoruz. üç noktamızı aldıktan sonra üç tane noktamız zaten iki tane vektör oluşturuyor. A, atıyorum A, B ve B C vektörleri. Bu vektörler çapraz olarak birbiriyle çarpılıyor. Yani çapraz çarpımı. Ee, bu çarpımlardan pozitif veya sıfır değeri alırsa saat yönünün tersine döndüğünü anlıyoruz. Eğer negatif bir değer alırsa da saat yönüne döndüğünü anlıyoruz. O değerlerimiz de burada buraya kaydediliyor. E, ardından bu değerlerden sonra e, konvekslik kontrolümüzü bu kısımda yapıyoruz. E, mesela sürekli saat yönünün tersine döndüyse bu düzgün bir çokgen oluyor ve dış bükey oluyor. Ama mesela bir kere saat yönünün içerisine döndü, bir kere dışına döndü. Bu sefer e, iç bükey oluyor. İçeri doğru bir göçüklük olmuş oluyor. E, her nokta için thread, e, thread, aynen burada threadlerimizin tutulacağı noktalar var. E, threadlerimiz başlıyor ve işini bitiriyor. E, ondan sonra bu kısımda da tüm threadlerimiz aynen, tüm noktalarımız aynı yöne dönüyor mu dönmüyor mu? Onun kontrolünü yapıyoruz. Mesela hep hepsi saat yönüne döndüyse dış bükey oluyor ama bir tanesi içine döndü diyelim. Bu sefer e, iç bükey olmuş oluyor. Ardından bu kısımda da e, fonksiyonumuzu çalıştırıyoruz. E, ana fonksiyonumuz burada işte kullanıcıdan kaç tane nokta gireceksin diye değer alıyoruz. Mesela en az üç tane nokta girin diyor ki bir çokgen olsun. Noktalarımızı aldıktan sonra noktalarımızı dizine kaydediyoruz. Ee, işte çıkan çıktıya göre de burada verilen noktalar dış bükey değil gibisinden çıktılarımızı alıyoruz. İlk önce bir çalıştıralım, görelim. Ee, kaç nokta gireceksiniz? üç tane nokta gir. Ha, dur.
Burası değil. Kaç nokta gireceksiniz? üç tane nokta girelim. Birinci noktamızın x'i iki olsun, y'si üç olsun. Sonra ikinci noktamızın beşe altı olsun. Bu da sekize dokuz olsun. Verilen noktalar dış bükey bir çokgen oluşturuyor diyor. Böylelikle kodumuz bitmiş oluyor. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, anlatacağım ayrı bir şey yok açıkçası. Böyle.